Your muscles also big trouble.
Ne demek? Keep going Mia.
Anne! Anne haberler bizden yana dönmeye başladı bile. Bak son dakikalara. Dün babama saydıranlar şimdi nasıl çark ediyor? Siz kime diyorsunuz acaba paçozlar? Böyle yüz seksen derece dönersiniz işte. Ama asıl bombayı sona sakladım. Bak şimdi. Tatam! Baycın olmadan adam çarpan baba oğlun hazin sonu. Köpek. Babasını da hiç sevmezdim zaten.
Ünlü gece kulübü sahibi Tarık Demirci, iş adamı Agah Karaçay'a kurulan uyuşturucu komplosunun şüphelisi olarak oğlu Kerem Demirci ile birlikte gözaltına alındı.
Ay şu atırsızını şu şekilde gördüm ya, of yani benim için bin masaja bedel bir zevk bu. Öyle böyle değil yani. I'm next honey. Yok artık anne ya. Bakmamışsın bile.
You know.
Hayır yani neyin tribi şimdi bu? Ya babam aklandı diyorum sana, prestijimiz kurtuldu. Tamam şu müştemilat mevzusu biraz tatsız oldu ama gitti bitti işte, bitti gitti.
Bitti. Gitti.
İşte sonra dediler ki Agah Bey yeni avukatıyla geldi. Suçlular yakalandı. Sen inceden uzay hesabı yaptılar yani.
Şükür. Çok şükür. Oh.
Agah Bey, başımıza ne geldiyse benim aptallığım yüzünden geldi. Ben tuzağa düştüm. Hem sizi hem kendimi ne hallere soktum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bana değil, annene teşekkür et. Senin gibi bir evladı dünyaya getirip yetiştirdiği için. Seni kızım yüzünden yem seçtiler. Başına onca iş geldi. Bana mısın demedin. Savcılık anlaşma teklif etmiş. Her şeyden haberim var. Kendini kurtarmak için beni suçlamadığındandır. Helal olsun sana. Mertliğin yaşından da büyük. Sana da, seni yetiştirene de helal olsun.
Teşekkür ederim. O zaman biz sizi daha fazla böyle rahatsız etmeyelim. De biz niye otel odasındayız anne, ben anlamadım.
Kovulduk Civan'ım. Başına gelen onca kötü şey yüzünden bizi yine kapının önüne koydular.
Ah torunum ah. Pılımızı pırtımızı döke saça attılar bizi.
Vay be. Peki tamam, biz borcumuzu...
Benim ailem dün gece senin ailene yanlış davranmış. Hem de sorgusuz sualsiz. Gönül ister ki ben bu yanlışı telafi edeyim. Tabii izniniz olursa.
Gözde Playboy Cenk Karaçay'ın gizemli sevgilisi uyuşturucu kuryeliğiyle suçlanan şoförün ablası çıktı. Suçlamalardan aklanan Karaçay ailesi cemiyet hayatında şaşkınlık yaratan şok ilişkiyle ilgili sessizliğe gömüldü. Agah ve Şeniz Karaçay çiftinin bu beklenmedik ilişkiye verecekleri tepki merak konusu oldu.
Buyurun Seher Hanım.
Agah Bey, benim biraz midem bozuk da giderken bir eczaneye uğrayabilir miyiz? Lütfen.
Olur. Geç bakalım.
Ah tatlım, zirve rüzgarsız olmaz bilirsin. Bizim ufak tefek problemlerimizden biri işte.
Cenk'in haberini diyorum, diğerini.
Ha sen onu diyorsun. Ay komik bir magazin haberi işte.
E tekzip yayınlasaydınız şekerim.
Tekzip değil tekzip, açıklama yapmak. Ay konuşmaya bile değmez.
Sen kızı tanıyor musun Şenizciğim?
Kızı tanımıyorum bile ama bizim Cenk işte biliyorsun ne yapsak uslandıramadık. Ne yapalım?
E ne diyorsun?
Ya ne diyebilirim? Magazincilerin hayal gücüne hayranım. <laughs>
Derneğe de gelmiyorsun bu aralar.
Ha evet, derneği de boşladım ama artık arayı kapatırız ilk fırsatta.
Öpüyorum seni hayatım.
Canım, tatlım, ben de sizi öpüyorum.
Bekliyorum bir ara.
Tamam tatlım, ilk fırsatta bir drink. Öptüm. Bye. Sırtlanlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.